Arkadaşlar sizinle bugün DeepRockGalactic oynayacağız. Kendisi bir 4 kişilik bir mining oyunu kazacağız. O zaman ufaktan videoya geçelim. Buyurun. Hafiften gidiyor galiba çar. Yok gitmiyor.
Oh yeah.
Evet arkadaşlar bugün dibine kadar işiyoruz.
Round of oily oats, please.
Yapıştır yarasın.
Yarasın. Realde denk gelsin.
Yes. Yeah.
Nasıl?
So pretty.
Lan. Lan ediyorum.
Lan ne oluyor?
Is the gravity?
Bayıldık.
Kendinden geçti.
Oh man, it got really late yesterday.
Oha, bayılabiliyor muymuşuz?
Kapsüle kadar geri geldik ha.
<laughs> Çok iyi.
Inside that container is
Delicimiz. Bu bizim madenimiz. Gel gel içeri, gel içeri, gel içeri.
Drop sequence initiated.
Girmesen ne oluyor?
Damn, it's smelly in here.
Atılıyorsun. Hem de çok fena atılıyor. Beyler şimdi gideceğiz, deleceğiz aşağı doğru. Bir tane küçük bir yaratığımız olacak. O bizim peşimize gelecek. Hani toplayacağız kenardaki bu gördüğünüz madenleri içine yükleyeceğiz. Yaratıkları keseceğiz. Verilen hedefe gideceğiz. Hadi Allah'a emanet. F ile şey atıyorsunuz. Şimdi görevimiz tehlike beyler. Kazıyoruz, çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Kullanıyorum. Ne yapıyorum?
Get ready to rumble.
Geldi.
V'ye basın, V'ye basın çabuk.
Rock and stone forever. Rock and stone. Come on, guys. Rock and Stone.
Let's go. F'ye basın, F'ye basın bir kere. Aynen.
Deposit your quota of Morkite into the mule. We will send a drop pod to get you out. Good luck.
We fight for rock and stone.
Tamam, fall damage varmış beyler, atlamayın bir yerlere.
Ben atladım bile.
Beyler şunu kazın, şunu kazın. Sağ klikle kazıyorsunuz. Ha. Nereden gideceğiz? Abdullah'ın oradan gideceğiz galiba. Bu yanımdaki kim? Sensin Muhittin. Abdullah'ın oraya gidelim.
Ben altın topluyorum.
Just take your sweet time, old lady. I've got all day.
Ha, burayı kazacağız.
Buraya nasıl çağırıyorduk?
Oğlum. Burayı biz kazacağız lan.
Ağzına sıçıyorlar gerçekten.
Ha, geliyorlar.
Çaldı lan bu
Access provided.
Beyler ben böyle zemin atabiliyorum. Allah. Bu çok sıkıntı. Arkasına vurmak lazım. Arkasına vurun. Çok iyi.
Praetorian down.
Şu sağdaki çok önemli bak. Amma mamma çağırabiliyoruz bunları nitra. Bunları alın mutlaka. Allah.
You ugly That's all you got, you slippery shit! You lack wit, cave brain!
Come and get me, you disgusting bug!
I'm on your side!
Bana vurmayın oğlum.
Bize hasar atabiliyor muyum?
<laughs> Evet.
Rock and stone, brother!
225 market topla diyor.
Stone and rock! Oh, wait.
Rock and stone.
Rock and stone forever!
Bir şey diyeceğim.
Rock and stone bro.
Hızlı başlamayalım.
Let's get the job done and get back in a hurry.
Ben bir şu silahı denemek istiyorum.
Hızlı başlayalım o zaman.
Bristol.
I should call for the mule.
Platform!
Come here!
Can't carry anymore. I called for the mule.
Come on mule. Come on bro. Ne güzel durdun ha.
My bag is... Whoopsie doopsie.
Harbiden bak.
Nereye doğru sanırım?
I like the sound of that.
Düz devam aşağı birazcık. Bu ne? Bu duvardakiler patlıyor muydu acaba? Hiçbir şey olmuyor. Ha, patlıyor mu?
Demin ben bütün
Oh.
Platform up! Next shopping when we get back.
Hello?
Hello.
With me!
Oh fuck. Geliyor beyler.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Büyük bir şey.
Götüne vurun, götüne. Öldü kaçın.
Glyphid Praetorian eliminated.
Şeyi topluyorsunuz mu? Bak çok
Ben her şeyi her bulduğumu topluyorum.
güzel. Var böyle adamlar.
Oy, humanit buldum.
O ne?
Bilmiyorum ama geliyor yine bir şeyler. Kırın bu arada. Kırın kırın kırın. Allah geliyor burada.
Ama nasıl bir kilitli? Lovecraft evreninden fırlamış gibi anasını satayım. Elime bak.
Bir şey, sağlam bir şey geliyor.
Apo nerede?
Bu ne lan? Beyler bu ne?
Apo?
Ha, bunlar zararsız lan galiba.
Apo düştü. Apo intihar etti galiba.
Allah.
DC'den
Back!
Die, monster!
Can't carry over here!
Taret kuracağım.
Fire in the hole!
Die, creep!
Ya da tareti buraya kurmayacağım.
Attention! A local impact is imminent.
Ne buraya Apo?
Clear the marked zone. Step on it.
Oğlum saldırı alanındayız. Kaç. Of. Çok can gitti lan.
Requesting rock cracker package!
Çık buradan, çık buradan, çık buradan.
Rock cracking tools are coming your way.
Kaya kırıcı kapsül istedim. O ne işe yarayacak?
Vallahi bilmiyorum da gel arkadan can alalım.
Ananı
Bu galiba.
kafama düşüyordu. Nerede lan bu? Geride de cam vardı bir yer.
Aldım ucunu da. Galiba gitmiyor mu buraya kadar? He, uzatıyorum.
My boots! My poor boots! Jackhammer connected!
Ha, tamam. Halloldu. Şimdi çözdüm şimdi önceki bölümde ne yapacağımızı.
Nasıl bağladın? Ben bağlayamamışım.
Bu kabloları şimdi uzata uzata getiriyorsun. Tak burada hemen burada bir tane mavi böyle bir cihaz görünümü var.
Aha.
Ona takıyorsun hayali bir şekilde.
He, ben onu başaramadım gene.
I need the mule right here, right now.
Ben uzattım çünkü dibine kadar. Bağlayamadım ama.
Peki bunu buraya Allah. Başlatmamız mı gerekiyor? Bir şey mi gerekiyor? Ha, tekini bağladık. Şimdi ikincisini bağlamamız lazım.
Bu ne, ben bir şey aldım buradan, bir kutu aldım.
Yow!
Aynen aynen, ikincisini bağlamamız gerekiyor.
Good times!
Değil mi bendeki?
Hot, hot, hot.
Demire sandık bir şey var lan.
İkinciyi nasıl yapacağız? Bunun ikinci fiş çıkışı var mı?
Oyun yok.
Yok. Bir tane daha çağırmamız lazım.
Bundan bir tane daha, bir tane daha.
Karşıya düşmüş galiba.
Aynen bir tane daha düşüyor diye biliyorum.
Bu niye bizi takip ediyor ya? Şimdi buradan yana yana atlayacağız.
Oğlum biz zipline kuraydık.
My feet!
Platform created. I made a platform.
Başkan sen ol, sakın sarı şeylere vurma. Geliyor vallahi geliyor. Ben kabloyu bağlamaya gidiyorum.
Tamam, ben savunuyorum.
Ben sana birazdan drone da vereceğim.
Aa, burada geldi.
Gelip drone da vereceğim şimdi. Bağladım.
All rock crackers attached. You can start them up when ready.
Gel buraya gel. Neresinden vuruyorum ben?
Trigger discipline, Whale Piper!
Bu arkasına vuracağım.
Grenade!
Yüzüne vurma. Arkasına vur.
Gidebilsem bana fokuslu.
Vuruyorum ben. Öldü.
Clifford Oppressor down!
Nice.
Fokusu full bana atmış, dönemiyorum anasını satayım.
Şimdi gidip bu şeyin okey mi o hali hazırı?
Ugh.
Oh dur. Bir şey kurmamız gerekiyormuş. Gel sen oradan yukarı çık.
Geldim.
Şu öteki taraftaki alete gitsene.
We got contact, miners. Swarm headed your way.
Öteki taraftaki alete git, onu bir kur. Ya da engineer ben olduğum için ben mi yapabiliyorum?
Finish setting up this jackhammer.
Yok, kurabiliyorum.
Hayır.
It burns! It burns!
İyi.
Kurdum.
It's hammer time.
Tamam, çok iyi. Şimdi burayı savunacağız.
And we're cracking. Get ready. The bugs are bound to dislike this.
Tarete kuruyorum ben. Tarete kurdum ben.
Ready to be built.
Swarm! I repeat, swarm!
It's armed and ready.
Geliyorlar buradan. 1900 kurdu.
Feel my wrath!
Ne oluyor lan?
İyi mi o taraf?
Orası ne yapıyor?
My boots! My poor boots!
We're detecting a jam. Restart the affected parts or you'll be down there all day.
Kozmo sakin attı anasını satayım.
Ben tarette savunuyorum burayı. Oh fuck.
Burası da cem olmuştur dedi falan ama.
Plasma deployed.
Değil galiba.
Restart the jammed equipment.
Restart diyor. Restart.
Now!
Let's get this pod running ASAP.
Burası bir şey.
Senin orayı mı diyor?
Yo, item yok burada. Şeyler mi acaba bu elektrik şeyleri mi?
You're almost through the wave, team. Go, go!
Devam etmiyor şey.
Bu şeyler mi acaba?
Come on, guys!
Kablo çektiğimiz makineler.
Rock and stone!
Evet. Kablo çektiğimiz makineyi düzelttik.
Fucking hell.
Başlattım bunu.
And we're at 50%.
Hangi devam ediyor, devam ediyor.
Like these things weren't bad enough alive.
Lan. Bir şey bana vuruyor. Nereden vuruyor lan bu? Şerefsiz. Ya.
Taste the pickaxe!
Taste the pickaxe. Aynen öyle. Orası ne durumda?
Die, worthless crystal!
Rock and stone!
Hot, hot, hot.
Buraya geçti.
You need to keep all rock crackers running. This is not currently the case. Get on it.
Rockcracker pod is offline. Rock and stone, brother.
Reloading.
Gene mi cemlendi?
Take that!
Ya ya. Hayır galiba. Ama evet sanki. Oh fuck, I'm burning, I'm burning.
Ouch, ouch, ouch.
Gene bu taraf.
Bu tarafa mı geliyorum?
Yaptım yaptım.
Tamam, çok iyi.
75% completed. Almost there.
Ha, bu şerefsizler bozuyor sanırım kanka. Benim buradan geliyorlar ya.
Evet de ben mesela tamir edemiyorum şu an.
Kanka üzerine gidip bakım yap demen lazım. Bozuk.
Ha yok, bende olmuyor. O zaman sıkıntı yok galiba.
Aynen aynen.
Got no flares ready.
Daha bitiyor.
Ow!
Çıktı.
Oh fuck.
Oo. Ne çıktı hocam?
Well done. All that's left is to deposit the core samples.
Oy, bu ne? Bu ne lan?
Oo.
Molly, come here.
Nereye koyacağız?
Molly gelsin, Molly'e verelim bakayım. Yakıyor mu bizi bu?
Elimde bir şeyler oluyor.
Aa, koyduk.
Aynen.
My feet!
Tabii toksikliği var bunun. Ve birikiyor. Yani seklenen bir toksik.
Evet. Lanetli enerji galiba.
Job well done.
Koy.
All plague cards are accounted for.
Veba kalbi, hasta oluyormuşuz anasını satayım.
Oh fuck.
Reloading.